Paşa babanın konağı, cümle alem konağı. Paşa babanın konağı, cümle alem konağı. 32 kısım, tekmili birden aşk, entrika yumağı. 32 kısım, tekmili birden aşk, entrika yumağı. Hilebaz, hokkabaz, madrabaz. Hanende, sazende, nazende.
Zaptiyesi, beşik kertmesi.
İç güveysi, Bu konak adeta şehir İstanbul sahnesi. Paşa babanın konağı, cümle alem konağı. Paşa babanın konağı, cümle alem konağı. Al gözüm seyreyle işte kargaşa. Şimdi başlıyor temaşa. Al gözüm seyreyle işte kargaşa. Şimdi başlıyor temaşa. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Bunlar meydanı boş buldular Süheda. Bir zaptırapta almak lazım.
Haklısınız Paşa abiciğim.
Ah, bacı kalfa. Sağ ol, eline sağlık.
Bir konuğunuz var Paşa Hazretleri.
Öyle mi? Kimmiş? Al içeri.
Ben geldim.
Rüstem.
Rüstem?
Hakkı?
Bunca sene sonra ha?
Evet, bunca sene sonra.
Tam 34.
Teşrifinin sebebini öğrenebilir miyim Rüstem?
Bir soruşturma yürütüyorum Hakkı.
Ya demek bir soruşturma ha? Neyi soruşturuyorsun bakalım?
Bir kadını arıyorum.
Ya demek bir kadın. Aradığın kadının isminin baş harfi S olmasın sakın.
Bilemedin. Baş harfi E.
Öyle bir kadın yok burada.
Biliyorum.
Madem biliyordun da niye geldin Rüstem?
Emin olmak için.
Rüstem, sen bana gelişinin hakiki sebebini söylesene.
Hakkı. Bunu duymaya hazır mısın Hakkı?
Hiç bu kadar hazır olmamıştım.
Öyleyse kulağını aç da beni iyi dinle. Bundan sonra hep buralarda olacağım.
He?
İstanbul'a tayinim çıktı.
He?
Fatih Karakolu'nda komiser olarak göreve başladım.
Ha.
E'si bu işte.
Diyeceğim bundan ibaret mi?
Evet, bundan ibaret.
<laughs> Bakıyorum Rüstem, sen hiç değişmemişsin. Hala eski Rüstem'sin.
Ne demek istiyorsun Hakkı?
Ne demek isteyeceğim Rüstem? Her zamanki gibi korkaksın. Sen gençliğinde de böyleydin.
Vay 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 vay. <laughs> Bana korkak diyene bak. Pekala, madem ki eski defterleri açıyoruz, buyurun.
Hadi buyurun bakalım ama sabah sabah hadise çıkarmanın sırası değil.
Ver bakalım bunu.
Ne yapıyorsun?
Bunu da.
Dur kendine gel. Bana bak, kendine gel.
Bunu da. Bana bak, kaçma, gel buraya.
Bu sana son ihtar.
Bunu da.
Dur diyorum sana.
Bütün madalyalarını söküp alacağım.
Bir kere ben koskoca bir paşayım, sense basit bir asayiş memurusun, bir komisersin. Ne hakla bana karşı çıkarsın ha? Kendine gel, haddini bil, küstah!
Karşı çıkarım tabii. Bunca senenin hesabını soracağım sana Hakkı Paşa. Bu teneke parçalarına güvenerek bana üstünlük sağlayamazsın.
Bir kere beğenmeyerek yere fırlattığın o madalyalar çok kıymetli bir madenden teneke parçası değil. Hepsini de hak ederek aldım. Sen de zamanında paşaların gözüne girseydin, sen de alsaydın. Kıskanç herif!
Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun Hakkı Paşa. Vaktiyle yalandan göze girdiğin gibi. Ben olmasaydım sen bir hiçtin.
Kulak asma hemşire bunların hiçbirine. Hepsi yalan, hepsi uydurma.
Harp meydanlarında kazandığım bu sözde madalyaların hepsi benim eserim.
Ya öyle mi? Madem senin eserinde, niçin hala Fatih Karakolu'nda komisersin?
İyi ki Fatih Karakolu'nda komiserim. Hiç değilse görevimi şerefimle yapıyorum. Ayrıca ben bu mevkinin tartışılmaz lideriyim.
Hadi efendim sen de, sen resmen beni kıskanıyorsun, paşa olamadın ya, çatla eli!
Hadi be, ben senin neyini kıskanacağım? Şu benden çaldığım madalyalar hiç umurumda bile değil. Ama umurumda olan bir tek şey var. Sen benim saadetimi çaldın. Sevdiğim kadını benden esirgedin.
Rüstem! Ah!
İnşallah bunun vicdan azabıyla ölene kadar yaşarsın. Göze girmiş Hakkı Paşa.
Söylediklerinin hepsini sana iade ediyorum. Bütün beddualar da benden çıksın, yakana yapışsın inşallah, he mi? Kıskanç herif! Süheda, kardeşim, hemşirem, bunların... Süheda, baksana, ne diyeceğim sana? Süheda, beni dinle. Ben çok müteessirim. Ne dedi bu adam bana? Ay, ben de bayılıyorum. Aman ya.
Halacığım, halacığım. Ne olur uyan artık halacığım.
Uyan artık halacığım.
Biraz daha, biraz daha. Halacığım, iyi misin?
Halacığım, halacığım uyan artık. Biraz daha kolonya sürelim bari.
Aşk acısı böyle yapar insanı. Senelerce unutamamış demek ki. Yazık benim halacığıma.
Şşt! Ya bu gerçekten uyuyor mu yoksa baygın mı?
Bana bak. Acaba ayıldı da bayıldı numarası yapıp bizim dinliyor ha?
Siz hiç merak etmeyin. Ben şimdi paşa kayınpederinizi ayıltırım.
Ay! Ne oluyor? Kim vurdu yahu?
İşte bu.
Geçmiş olsun paşa.
Çüş be! Ne oluyor? Adam ayılmanın da bir adabı vardır.
Babacığım, halam hala baygın.
Ayılır ayılır, merak etme sen. Rüstem uzun süren bir mikrop değildir.
Doktor Ferit Bey geldi.
Açılın, açılın, doktorunuz geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne lüzum var? Çak bir tokat olsun bitsin.
Aa, ayılıyor, ayılıyor.
Şükürler olsun.
Geçmiş olsun Süheyda Hanımcığım.
Biliyordum. Geleceğini biliyordum.
Aman efendim gelmez miyim hiç? Talihsiz haberi duyunca bir koşuyla geldim.
Günün birinde gelip, gelip beni alacağını, alıp beni götüreceğini hissediyordum.
Hayır hayır götürmeyeceğim sizi. Durumunuz hastaneye yatacak kadar ağır değil. Burada da tedavinizi yapabiliriz.
Halıya bak ya. Bu yaştan sonra aşkı depreşti. <laughs>
Evlendirsek de gözü açık gitmese bari. <laughs>
Ne zevzekleyip duruyorsunuz yahu?
Durumu ciddi mi doktor bey? Ne dediğini bilmiyor da.
Normaldir Bediye Hanım. Süheyda halamız zor tedavi edilen bir ağrıdan müstarip maalesef.
Ne ağrısıymış bu böyle?
Yürek ağrısı efendim, yürek ağrısı.
Bak sen nereden belli?
Nabız atışı ve dil renginden.
Allah Allah! Bir yaşıma daha girdim. Tıp ne kadar ilerlemiş.
Ay, ay ne oldu bana böyle?
Ufak bir baygınlık geçirdiniz efendim.
Ufak mı? Kadın 45 dakika baygın kaldı be.
Geçmiş olsun hemşire. Nasılsın, iyi misin? Sana söylüyorum Süheda.
Bu rahatsızlık sosyal münasebetlerde tahribata yol açabilir. Alışacaksınız.
Alıştık zaten senelerdir.
Odanıza çıkın biraz yatın efendim. Bu size iyi gelir.
O kadarını biz de söylerdik.
Abla, halamı yukarı çıkaralım hadi.
Halacığım bir gayret. Hadi kalkıver de gidelim.
Hadi.
Götürün. Beni odama götürün de bir daha oradan çıkmayayım.
Aa, o nasıl söz öyle halacığım?
Paşam ben artık müsaadenizle. Süheyda Hanım'ı sık sık kontrola geleceğim. Müşahede altında tutmakta fayda var.
Ben o meseleyi kendi usullerimle de hallederim Doktor Ferit Bey evladım. Sen hiç merak etme.
Nasıl yani anlayamadım.
Doktorcuğum hazır gelmişken benim belime de bir bakıverseniz bir zahmet.
Ağır kaldırmayacaksın efendim.
Ulan şu işe bak kardeşim ya. Konağı soyacağız diye geldik. Ev halkından biri olup çıktık. Fena olmadı gerçi. Çok iyi oldu canım. Şu Çiğ Mustafa olmasa zaten soygun moygun işini de unutacağız ama... Hüdayi var be kardeşim ya. Hüdayi ne yapacağız? Yok tutturdu kızı almayacağım, beğenmiyorum, evlenmeyeceğim. Ötecek olursa ne olur? Konaktan bize yol görünür inceden inceye. Ulan ne yapsam acaba ya? Ne yapsam? Aa, buldum. Bizim Hüdayi'nin ağzını bir yoklayayım ben. Şu fesimi alayım da.
Vay Lodos kardeş ya.
Ödümü patlattın lan serseri.
Ya geçiyordum da öyle bir uğradım ben.
Nasıl girdin lan oraya bakayım? Fara gibi adamsın ha.
Bizim işimiz de bu Lodos kardeş.
Yakalanırsan görürüm ben seni. Ben kurtaramam vallahi.
Ya Lodos be.
He.
Şu soygun işini bir hatırlatayım dedim. Bugünlerde gene unutmuş gibi bir halim var da.
Yok be oğlum be. Ne unutması ya? Uygun bir zamanı kolluyoruz. Bu işler biliyorsun aceleye gelmez.
Lan ne gelmez fırsatmış bu be.
Ha?
Yok arkadaş, ben anlamam. Vallahi ben anlamam bu işi. Bıçak kemiğe dayandı. Ya bu gece voleyi kaldırırız ya da bu gece.
Yok ya. Yarın olursa ne olur bu iş?
Ben bilmem. Çiğ Mustafa'nın da bir sabrı var. Taşarsa eğer...
Taşarsa?
Şey yani, hani bugünlerde böyle şey ya, revaçta diye söylersek jurnal murnal durumları anlarsın ya hani böyle.
Vay dürzü, vay serseri. Beni ele mi vereceksin ulan?
Ya kızma böyle Lodos abi. Şaka yaptık tabii ki ya.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Kafayı kodum oturturum vallahi.
Peki sen hiç düşünüyor musun? Mustafa kardeşin ne yer ne içer? Aa, hiç.
Tamam ulan kes tatavayı işte. Tamam kes. Fazla duygusal muhabbetlerden haz etmiyorum biliyorsun. Soygun bu gece olacak dedim, bu olacak. Al voltanı şimdi.
Vay yaşasın be! Geceyi dört gözle bekleyeceğim anam benim. Hadi ben şimdi kaçıyorum.
Hop hop. Şşt, lan nereye gidiyorsun?
Ya buraya gelirken tünel kazdım da geldiğim yoldan geriye gidiyorum.
Allah Allah.
Hoş geldiniz efendim. Ne istemiştiniz?
Süheyda.
Ne?
Ne bileyim canım, bir şeyler getir işte.
Baş üstüne efendim.
İnsan yediğinden bir zevk almadıktan sonra ne önemi var? Süheyda.
Ve şimdi de huzurlarınızda yedi düveli kahkahadan kırıp geçiren, dertleri tasaları anında unutturan, 7'den 70'e herkesi gülüp eğlendiren Komik Adem Mübin.
Evet sayın seyirciler. Bu akşam hem güleceğiz hem de düşüneceğiz. Gülerken düşüneceğiz. Bu akşam kıssadan hisse çıkarmasını öğreneceğiz.
Bunların hepsi çapulcu. Sanatçıya saygı diye bir şey yok ki.
Bu akşamki oyunumuz Hür Subaylar ve Ölümsüz Aşk.
Öf ya, öf ya, öf ya, öf ya. Konakta herkes erkenden uyudu. Bu gece ilk defa ve bizim cebimizde on paramız yok ya.
Behlül düşünüyor. Konsantrasyonumu bozma. Her an her şeyi yumurtlayabilir.
He, ama sen yumurtlama, yumurtlama, senin yumurtalar bozuk çıkıyor bir kere. Ne zaman yumurtlasan başımıza bir iş geliyor istemez.
Şşt!
He.
Ayıp oluyor ama.
Ya bacanak, gel biz tövbekar olalım ya. He?
Tövbekar mı?
He. Ne güzel bir iş kurarız. Bir işimiz olur, para kazanırız. Efendi gibi. He?
Aslında fena fikir değil. O evdeki karıların da dırdırını çekmeyiz.
Evet ya.
İcabında sinirlendiğimiz zaman iki tokat.
Evet ya.
Evet.
Peki bacanak biz ne iş yapabiliriz? Sen ne iş yapabilirsin bacanak? He?
Ben?
He?
<laughs>
<laughs> He? He?
Şey...
Ne?
Ya ne bileyim işte oradan şuradan buradan bir iş yaparım. Mesela <laughs> sen ne yaparsan ben de onu yaparım.
Ben ne iş yapıyorum bacanak?
Ne bileyim oğlum ben sen ne iş yapıyorsun?
Ama öyle söyledin ya bacanak.
Öyle mi dedim?
Öyle dedin.
Ben öyle dediysem o cümlenin derin bir anlamı vardır. Tabii.
Bana hiç öyle gelmiyor bacanak, hiç öyle gelmiyor. Of of, içim sıkılıyor bacanak ya.
Buldum.
Ne buldun?
Çalsın sazlar, tabii ki oynasın kızlar.
Bacanak, sen hiç adam olmayacaksın.
Heh.
Biraz önce ne konuşuyorduk, şimdi ne diyorsun? Hani tövbekar olacaktık ya.
Tövbekar mı?
He.
Biz.
Evet.
O yarın akşam oluruz, tövbe ederiz yarın.
Ya bacanak sen hiç adam olmayacaksın, hiç adam olmayacaksın ya. Ya gene kötü yola düşeceğiz. Hay Allah'ım ya.
Bana bak, bana bak.
He.
Şimdi böyle konuşuyorsun ama gecenin ilerleyen saatlerinde Behlül'ün alnından öpeceksin.
Bak, gene başımıza bir iş gelirse hiç suç kabul etmem. Her şeyi senin üstüne atarım ona göre.
Tamam, tamam, sus. Sus. Hadi yürü. Şimdi ilk iş Paşa Baba'nın odasına giriyoruz ve altın yumurtlayan tavuğu yürütüyoruz.
Ne? Bana bak. Sen gene ne gibi bir cinlik düşünüyorsun? He?
Sana şimdi anlatırsam ileride unutursun, anında anlatayım en iyisi. Yürü.
Bana bunu da mı yapacaktın? Elimden bir şey gelmez. Hiçbir şey yapamam. Hem elimden bir şey gelse de hiçbir şey yapmazdım. Şerefsizliğin de bir sınırı vardır hani. <laughs> Hayatımın içine neler yaptığını biliyor musun abi? Ben bu adamı seviyorum abi. Kes. Kimi sevip sevmeyeceğini ben bilirim. Davamızı sattın bari. Bırak bu kadınla olan aşkımı yaşayayım. Maalesef olmaz. Elimden bir şey gelmez. Hem ben davayı falan satmadım. Büyüyünce bunu daha iyi anlarsın.
Sattın alçak, sattın!
Sen ileride üst makamların gözüne girip paşa maşa olursun Allah bilir.
Olurum olmam, sana ne? Bu iş buraya kadar, kusura bakma.
Sevgilim sen bir şey söyle. Bu gaddar abinle mi kalacaksın? Ömrünün geri kalan kısmını bu despotla mı geçireceksin?
Ah sevgilim Rüstem, ben de seninle gelmeyi ne kadar çok istiyorum.
Bırak kız şimdi bu lafları. Görmüyor musun herifin suyu ısındı, almaya geliyorlar.
Ah!
Kim almaya geliyor abi?
Abdürrezzak'ın adamları.
Sen jurnalledin değil mi? Sattın beni, alçak!
Sen ne laf anlamaz adamsın be! 50.000 defa söyledim sana, seni ben satmadım, başkaları sattı ama benim de işime geldi, satın aldım. Yani cuk oturdu cuk, ne haber ha?
Bırakın beni, bırakın! Götüremezsiniz vatan hainleri! Hür subaylar ölmez!
Ah sevgilim, götürmeyin benim aşkımı, ölür, ben de ölürüm.
Kes kızdırlamayı, doğru eve gidiyoruz, yürü hadi, düş önüme!
<laughs>
Tamam mı kız? Zırlamayı kes. Hadi eve gidiyoruz.
Hain, alçak, namussuz, rezil herif!
Abi sakin olun. Bu kadar kötü müydü? Hiç beğenmediniz mi? Beğenmiyorsan başka kumpanyaya git.
Meydana gel. Güzel meydana gel. Dök zülfünü. Bekçi geçiyor. İyi akşamlar.
Akşamlar devlet geçiyor. Nasıl oldun?
Bacanak, işimde kötü bir his var ha.
Dök içine,
He?
kötülükler bir bıraksın avucuna.
Ya ciddi söylüyorum ya.
Tamam biz de bir şey demiyoruz, avucumuzdakilere yokuştan aşağı aşağı yuvarlarız olur bir
Ya tamam güzel yedik, içtik, eğlendik de ya şimdi konağa gidince boyamız ortaya çıkarsa çok korkuyorum ya.
Sen var ya çok ödleksin ha. Hiçbir şey meydana çıkmaz, hiç merak etme.
Ya bana bak tamam yani sarhoşuz da iki rekat ciddi olalım değil mi? Rica edeceğim ya korkuyoruz ya.
Oğlum ödlekleşme. Sen bana güven, güven.
Ya anlarlarsa?
Anlamazlar.
Sana niye güveniyorum bacanak? Bugüne kadarsa ne zaman güvenirsek fos çıktı.
Benim Behlül kardeşinin yaptığı bütün planlar boş çıktı. Nankör.
Tamam ulan geliyorum yürü.
Yürü. Buyurun ben önden alayım seni.
Ne güzel böyle meydana gel.
Meydana gel.
Ne güzel böyle meydana gel. Gel bacanak. Gel güzel.
Paşa babanın konağı, cümle alem konağı. Paşa babanın konağı, cümle alem konağı. 32 kısım tekmili birden aşk, entrika yumağı. 32 kısım.